Merhaba arkadaşlar. Motosiklet sohbetleri günlüğümüz devam ediyor. Yol videolarımız hala devam ediyor. Evet. Farklı farklı konulara değiniyoruz biliyorsunuz. Motorumuzla giderken gelirken çektiğimiz videolarda sizlere faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Kanalımız 40.000 abone sayısına ramak kaldı arkadaşlar. Şu an 39.000'i geçtik. İlginize, alakanıza sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bir iki parça vida, civata, vırt zırt, cart curt aldım. Buradan atölyeye gideceğiz. Şimdi ekspertizle ilgili söylemiştim. İşte kaza esnasında tutanak, polis tutanağı, kendi aranızdaki tutanak, resimler vesaireler çok önemli arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra motorunuzu herhangi bir servise götürüyorsunuz. Bu serviste dosya açılıyor. Dosya açıldıktan sonra ekspertiz çağrılıyor. Eksper geliyor. Kaza tutanağına vesaireye evraklara bakıyor. Onun haricinde motordaki masrafları önceden tespit etmeniz gerekiyor. Ne var ne yok yazılması lazım. Bunları yazdıktan sonra bunların karşılığına fiyatlarını da çıkarmanız gerekiyor. Fiyatlarını vesairesini çıkardıktan sonra da ekspere sunuluyor. Eksper resimliyor. Resimlediği parçalar sizin yazdığınızla uyuşursa onları not alıyor. Uyuşmayanları tamirse tamir, değişmeyecekse değişmeyecek, eksilecekse eksiltecek şekilde not alıp gidiyor. Bir iki gün sonra size bilgi geliyor. Bu bilgide işte motoru yapın yapmayın. Bir ikincisi, motorun normal değerinden %40 daha fazla hasar varsa, %35, %40 daha fazla hasar çıkıyorsa motor perte çıkıyor. Yani motoru ihaleye sunuyorlar. İhalede sizin motorunuza teklifler alınıyor. Bu teklifler doğrultusunda motorunuz satışa çıkabiliyor arkadaşlar. Satışa çıkabiliyor. Motor satışa çıktıktan sonra da motorun satıştan alınan para ve size verilen para birleştiriliyor ve ücretiniz veriliyor. Motoru alan kişi de çekme belgeli satın almış oluyor. Böyle bir durum var. Onun akabinde arkadaşlar Motorumuzla ilgili kaza esnasında olay yerinde motoru hemen kaldırma olayına gitmeyelim. Resimleme vesaire yapıldıktan sonra gidelim. Şimdi bir konuya daha değineceğim. Önemli bir konu. Yani az önce yaşadığım bir konuydu daha doğrusu. Motorunuzu bir yere park ettiniz. Herhangi bir yola, yani kimseye zarar vermeyecek şekilde park ettiniz. Arkasında bir araba var, önünde bir araba var, her neyse. Sen içeride bir yerde alışveriş yapıyorsun veya bir yere gittiğini düşün. Ya manyağın biri geliyor, senin motorunu ayaklığından indiriyor, yerini değiştirmeye kalkıyor. Neymiş? Oraya araba yanaşacakmış. Ya böyle bir şey var mı? Bunlarla karşılaşanlar varsa yorumlara yazsın. Ya kavga ediyorduk adamla. Ya sen kimsin benim motorumu yerinden oynatıyorsun? Kimden izin aldın diyorum. Abi motor değil mi diyor. Tamam motor. Seninki de araba diyorum. Burada duran arabayı, park halindeki arabayı ben 5 kişi 10 kişi geleyim alayım başka yere atayım yani. Böyle bir şey olur mu? Onunla bu motoru senin ayaklığından indirip oynatman aynı şey. Bir ikincisi hani motordan anlasa vesaire o da olmaması lazım olan bir şey de. Motoru ayaklıktan indirdiler. İki kişi motoru zapt edemiyorlar. Devirecekler. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Camdan seyrediyorum. Oo hemşerim diyorum. Hiç aldırış etmiyor adamlar. Kask üstünde kask düşecek vesaire. Hadi onu geçtik. Motoru devirecekler. Bir sürü tartıştık. En sonunda diyor ki birisi, abi diyor ben diyor polis memuruyum. Ya sen polis memurusun diye benim motorumu yerinden oynatamazsın ki. Ben bir yere araba park ettim. Ha, hatalı park etmişimdir. Ceza yazılır vesaire vesaire, o ayrı. Normal arabaların park ettiği bir yere motoru park etmişim yani. Ondan sonra kaldırıma koyunca da motoru niye kaldırıma koyuyorsun? Yani gerçekten biz şaşırdık arkadaşlar. Motoru normal park yerine koyuyorsun. Geliyor abudumun gazının biri motoru yerinden oynatıp başka yere almaya çalışıyor. Oraya arabasını koyacakmış. Ya böyle bir şey var mı ya? Bunları yaşayanlar var mı? Yaşadılarsa ne tür sorunlar yaşadılar? Yorumlara yazın. Yani motor gerçekten iyi bir şey ama bizim toplumumuz kültürü yok. Motor kültürü yok yani. Motoru kültürü yok ya. Ha işte abudumun gazının biri de bu. Geri zekalı aptal çocuk. Solumdan lamba yanmış. Ben sola döneceğim zaten. Paldır küldür 3. şerit yapıp çıkmaya çalışıyor. Yani motorda böyle arkadaşlar. Şimdi motorlarımızı bir yerden bir yere ulaşım aracı olarak kullanıyoruz. Gerçekten çok mükemmel bir makine bunlar. Değerini bilirsek, ama toplumumuzda işte motor kültürü olmadığından insanlar bir anda düşünemiyor. Yani senin motorun her yerde göze batıyor yani. Şuraya motoru koy, bu motor burada niye duruyor? La sana ne duruyorsa ya, işine gücüne bak yani.
Yani böyle bir durum var. Bunları da yaşıyoruz arkadaşlar. Bunları da ara ara bildiriyoruz anında sıcak görüntü olarak. Şimdi atölyemize gidiyoruz gündüz gözüyle. Yol videolarımız aşama aşama gelecek. Şimdi bugün atölyemizde bir tane Suzuki V-Strom'un ön arka zincir ve lastik değişimi artı hava filtresi bayağı bir ağır bakımını yapacağız. Aşama aşama onun videosunu belki seyrettiniz, belki de bu videodan sonra atacağım. Öyle bir durum var. Bunları da aşama aşama atacağım arkadaşlar. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Evet arkadaşlar, yeni motor, sıfır motor alırken nelere dikkat etmeliyiz de artık videolarımızın arasında sık sık dile getireceğiz. Az önce gelen bir sıkıntıyı size ileteyim. Motor spontili arka tekeri tutan braket bulamamış. Türkiye'yi gezmiş bulamamış yani, düşün. Şimdi hani spontini iyi motor diye düşünürüz ama işte parçada burada takılmış. Parçayı bulamamış, mağdur olmuş arkadaş. Ne yapacağını şaşırmış, bizi aradı, bizde de yok. Yani böyle de bir durum var. Bunları da bildireyim dedim. Bazı motorların da ciddi anlamda parçaları sıkıntılı ve bulunmuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmenizi istiyorum. Activa'mız 333 kilometreye geldi. Bunu da bir söküp bazı yerlerini size göstereceğim, sizlerle paylaşacağım. Şu an için 333 kilometrede ama en ufak bir sıkıntımız yok. Bilginiz olsun. Şimdi birisi de dedi ki işte hep kırmızıda geçiyorum, bilmem şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani aslında kırmızıda geçmemeye çalışıyoruz. Bak tam mesela kırmızı yanmak üzereyken geçtik. Mümkün olduğu kadar yol videolarında trafik kurallarına uymaya çalışacağım arkadaşlar. Geçmişte kuryelikten kalma bir hastalık. Böyle fırsatları değerlendiriyoruz. Baktık ki yol açık, sağa dönüş serbest. Bazı yerde serbest yazısı yok ama yine serbest olabiliyor. Onlara bakacağız. Evet, şimdi şuradan atölyemize doğru bir geçiş yapalım.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sinan abim nasılsın?
Zaten onları pek Teşekkürler usta.
Kimse
Merhabalar.
Merhaba.
O halde onlar hakkında burada apaçık tartışmayı.
Evet, Sinan abime bugün video çektireceğiz anlaşıldı. Merhaba arkadaşlar, yine bir yol videosunda beraberiz. Yolda muhabbet, sohbet içerikli videomuz başlıyor. Tabi sabahki videoyla bunu birleştirmiş olabilirim. Birleştiremediysem bu ayrı bir video arkadaşlar. Evet, günü bitirdik. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. İlginizden, alakanızdan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. 39.000 abone sayısını geçtik. 40 binlere yaklaşmak üzereyiz arkadaşlar. Bundan dolayı da ekstra teşekkür ediyorum. Yolda muhabbet, sohbet, faydalı bilgiler, bol içerikler devam ediyor arkadaşlar. Gün içerisinde gelen işlerin yorumlarını, kanalımızdaki bazı yorumlara cevap veremediğimiz yorumları burada özet geçip toptan bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir içerik hazırlıyorum. Tabii bu yol videolarında sizlerin doğrultusunda da iş yapıyoruz. Mesela sabah ne demiştim? İşte neymiş? Activa'nın şanzımanı bozukmuş, bilmem şuymuş buymuş. Öyle bir şey olmadığını gösterdim hepinize. Öyle de bir şey yok yani. Bir adamın birinin motorunda bir sorun var diye bütün herkesin motorunda o sorun olacak diye bir şey yok yani. Ha, gerçekten bir sorun varsa da senin motorunda var. Benim motorumda öyle bir sorun yok mesela. Bak ne yapıyorum? Elimi bırakıyorum, gidiyorum fıtı fıtı. Frene basıyorum, hiçbir sıkıntı yok. Zank diye duruyor. Daha ne isteyeyim ben yani? Daha ne isteyeyim? Bir ara PCX'lerde de aynısı oldu. Dedim hatta memnun olmayan göndersin, parasını iade edeyim. Honda'nın yerine ben geri alayım dedim. Kimse de motorunu bana geri göndermedi. Evet arkadaşlar, bayağı bir rüzgar var. İnşallah rüzgar bizi fazla etkilemiyordur. Sesim net geliyordur. Gelmiyorsa da ne yapacağız bilmiyorum yani. Evet, trafikte fıtı fıtı gidiyoruz arkadaşlar. Trafikte fıtı fıtı. Evet. Ankara'da bugün akşam saati bir yağmur var gibi, yağmur havası var gibi. Yine de tedbirimizi aldık. Yine de gidiyoruz bir şekilde. Evet, Yozgat Bulvarı'nı çıkacağız tekrar. Yine yeniden. Evet, Activa S önümüzde. Egzoz patlak gidiyor.
Böyle durumda kamyonların arkası biraz sıkıntılı olduğu için hafiften kaldırım. Kaldırımdan sonra normale dönüyoruz. Biraz da böyle hafiften minyatür cambazlıklar yapılabilir bu motorlarla arkadaşlar. Böyle mini minyatür cambazlıklar. Cambazlıklarda trafiğin cilveleri. Yani trafikte bu tarz hareketler olabiliyor. Bugün adam arabayla yapıyor. Sen motorla yapmışsın çok mu? Bak rampayı bayırı fıtı fıtı çıkıyorsun. Yani daha ne olsun? Şimdi şöyle bir yapıyoruz. Şöyle bir geliyoruz. Şuradan da bunu geldik, oradan onu geldik. Trafiği, evet. Trafikteki abudumun gazı kadınlar da var. Bak bu karı abudumun gazı. Aynasına hiç bakmıyor. Motoru istop ettirmeye çalıştı. Geri çalıştırırken sağa bakmadı falan. Ama burada ne var? Fıtı fıtı giden bir Activa var. İstediğin gibi böyle vank vank yapabiliyorsun. Ya bu da önemli. Şimdi motor ağır olduğunu düşün. Balina kasa olduğunu düşün. Orada önüne kırdı. Vank böyle kaçamayacaksın. Zınk böyle gidemeyeceksin. Taksici öyle gitti. Bu böyle bak. Bu hareketleri yapabilmen için motorun kısa kasa olması gerekiyor arkadaşlar. Onun için dikkat edeceğiz. Aynalara maynalara bakıyoruz. Sağımız solumuz güzel. Önde kasis var. Bastık, zank diye durduk. Sonra kasisi bıraktık. Fıtı fıtı gidiyoruz. Burada bir pazar kurulmuş. Pazarda neler satılıyor? Karpuz var. Kavun var ve bir sürü yiyecek içecek gıda maddeleri var. Buradan böyle geliyoruz. Oradan öyle gidiyoruz. Burada kırmızı yandı. Hadi gel de kırmızı da geç. Zank diye dur. Aha zangıdak durdu. Şimdi arkadaşlar trafikte fıtı fıtı videolarımızın konuları günlük değişiyor arkadaşlar. Günlük farklı farklı konulara değiniyoruz. Bu konularımızın arasında nedir arkadaşlar? Hep faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii bu bilgilerde sizlere video yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yozgat Bulvarı'na çıkacağız. Yani boş boş konuşmak istemiyorum. Bazı konulardan bahsetmek istiyorum ama şu an için inanın ilham gelmiyor arkadaşlar. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Çünkü hafta sonuydu. Bayağı bir yoğunluğumuz vardı. Yoğunluğu atlattık ve işten eve gidiyoruz. Giderken de böyle dıgır muhabbeti olurdu eskiden. Boş boş konuşuyoruz gibi gelir ama içinden bir kişiye faydalı bir bilgi gelebilir. Bu da var. Böyle bir durum da var arkadaşlar. Bindiğimiz motor ne? ACTİVA125 arkadaşlar. Şu an Honda'nın en uygun fiyat performans ürünü.
Yani en uygun fiyat performans derken de kendi kategorisinde. Tabii bir PCX, bir SH125 olamaz. Bir Dio olur. Dio'dan daha iyi olur yani. Onu da diyeyim bak. Dio'dan daha iyi. Onu açık konuşayım. Dio'da kullandık. Dio'yla da fıtı fıtı gittik. Bundan da fıtı fıtı gidiyoruz. En güzel gidişi, en güzel çekişi, en güzel performansı, konforu PCX'te tattık arkadaşlar. Yani yeri geldi Forza'yla da fıtı fıtı gittik. Forza'da yeri geldi, PCX'in yeri tutmadı. Şu an aslında neyi konuşacağız? PCX 180'lik çalışmalarımız fıtı fıtı 180'likte ne zaman gideceğiz? Bu yolları şimdi bununla gidiyoruz. Bu yolları unutmayın. Aynı yollardan PCX 180 ile gideceğiz arkadaşlar. Onu da göreceksiniz. Ve dereceli eksantrik, sivoplar, şavallar, kavallar, üst kapak hepsi elden geçiyor. Bir tane abudumun gazı yazmış. Ya işte piston, sekman, enjektör değişmekle iş bitiyor mu? Ne okudun, ne hesap yaptın, ne kitap, hesap kitap yapmadan. Ne biliyorsun la benim hesap kitap yapmadığımı, abudumun gazı. Biz de kafamıza göre hesap kitap yapıyoruz illaki. Yani böyle boş beleş konuşan arkadaşlar var. Biz 30 yıldır bu tarz projeleri, bu tarz argeleri değerlendiriyoruz. Ve bunları yaparken de illaki ne gerekirse onu yapıyoruz. Ve bunu biz bir başkasının motoruna uygulamıyoruz. Kendi motorlarımızı, kendi paramızı verip satın aldığımız motorları kobay olarak kullanıyoruz. Başkaları gibi başkalarının motorlarını kullanıp da bunları haşata çıkarmıyoruz. Aman dayım, aman düşeceksin. Düşeceksin ağabey. Dikkat et. 50 cc deyip geçme. Geri geri geliyor. Adam 50 cc zapt edemiyor yani.
Usta merhaba.
Merhaba, video çekiyoruz da adam diyorum 50 cc zapt edemiyor. Düşeceksin dedim. <laughs> Nasıl gidiyor? Ne bunun markası? Falcon.
Falcon 150.
Evet, Falcon 150 arkadaşlar. Bak şöyle bir geriden alalım. Harika bir makineye benziyor. Evet, 50 cc kask yok. Adam zıracemi gidiyor. Biz ne yapıyoruz? Aradan dereden fıtı fıtı gidiyoruz arkadaşlar. Fıtı fıtı. Fıtı fıtı devam. Devam ki. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum bu gece. Dinliyorum Sıra bizde fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
De haydi! Evet. Activa gitmiyormuş. Activa 80'i geçmiyormuş. Fıtı fıtı gidersen geçmez tabii. Biraz basacaksın. Hakkını vereceksin. Yapıştır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yere kadar fıtı fıtı, bir yerden sonra yapıştırıyoruz mecbur. Yani böyle de bir durum var. Böyle durumları değerlendiriyoruz. Trafikte fıtı fıtı. Evet. Activa Captiva diyor. Evet, trafik burada hafiften tıkanmış, hafiften. Bu tıkanıklığı açacağız. Nasıl açacağız? Bu şekilde. Açacağız. Önümüzde bir makine var. Biz de onun arkasından gidiyoruz. Şöyle bir ara, şöyle bir dere yaptığımızı düşünelim. Aradan nereden, aradan nereden, vakmodan baby'dan. Trafikte fıtı fıtı devam. Evet, bir Activa kardeşimiz daha geldi. Trafikte fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı. Trafikte fıtı fıtı. Evet. Ne oldu? Fıtı fıtı geçiyorsun her yere bak. La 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 la. Yağmur geliyor. Yağmur yağmadan kendimizi adrese atıyoruz. Bu ilk yağan yağmur tehlikeli olur arkadaşlar. Onun için trafikte fıtı fıtı yağmurdan önce gitmemiz lazım. Ama şans, her an her şey olabilir. Yağmur üstümüzden aşağı akabilir. Ama şeker miyiz eriyeceğiz deyip şurayı buradan, burayı buradan, burayı da şuradan. Biraz sağdan, biraz soldan. Biraz senden, biraz benden. Bu aşkı yaşayalım yeniden.
Sen neymişsin be Activa? Şaka maka makina var ya, yani sanki PCX'i biraz bırak benimle devam et der gibi. Yani bana karşı böyle bir farklı bir zaafı var bu motorun ya. Yani söylenenlere inat, daha bir seri, daha bir manyak gidiyor. Demek ki motorları ilk açış önemli. İlk açarken fıtı fıtı gideceğiz. 300 kilometreden sonra hafif yükleneceğiz. 500'den sonra ne diyecek onu bilmiyorum. Şu an 49-50 kilometre, yani 1 litre ile 50 kilometre yapıyor arkadaşlar şu an için. Fıtı fıtı gidişmelerde yeri geldin mi basıyoruz. 80'i 90'ı da gördü oldu. Şimdi burada ben bir yerde bir şey deneyecektim. Ne deneyecektim? Bir tane rampa deneyecek miydim? Bir rampa deneyecektim ama geride kaldı. Evet arkadaşlar, akşam saati geldi. Akşam güneşi başlıyor. Evet. Ferdi amcam söylerdi. Çok dinlerdik zamanında. Trafikte fıtı fıtı. Fıtı fıtı. Kaplumbağa gibi gidersen tabii fıtı fıtı gidemezsin. Ayağa kalkıyoruz. Hop hop. Wow, harika harika. 10 numara. Cix o cix. Evet, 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 evet. Şöyle aksesuar gibi duruyor. Buna çok sempati gösteriyorlar. Halk da tanıdı bunu. Niye? Sessiz, sakin makina. Scooter her zaman candır. Gerisi heyecandır arkadaşlar. Evet, bir telefon geldi. Evet arkadaşlar, yine bir trafikte fıtı fıtı videomuzun sonuna geldik. İlginize alakanıza teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.